Konuş, niye susuyorsun? Bir de konuşmayı öğretebilsek buna süper olacak arkadaşlar. Boşluk buldun mu konuşsana, niye konuşmuyorsun, susuyorsun bir anda? Ha?
Sen o kadar boşsun ki, o kadar boşsun ki sen. Sesimiz karışıyor. Senin chatinde o kadar övüyorsun. Çok şıklar diyorsun değil mi? Benim gibi değiller, bakımlılar diyorsun değil mi? Madem çok zengin iş kadınların varsa atacak sana o zaman iki K.
Bordo be
Hı.
Bordo bereli burada. Keşke konuşmayı öğrensen daha neler söyleyeceksin de konuşmayı da bilmiyorsun. Bordo bereli burada. Emre diyor süper laf.
Bir şey söyleyeceğim. O o bere, bereye söyle, bereye söyle. O bereye söyle yiyorsa gelsin bu on bir winimi alsın da göreyim. Hadi bir bayını alsın göreyim. Ulan benim de chatim var. Ulan sen kimsin? Sen kimsin? Bu bana ne der biliyor musun? Besleme der, kezban der. O kadar üstüme geliyor ki sen boş viya hırçe, viya boşe, viya jimrazane diveçe. Bu arada chatimde Türkçe bilmeyen var şu an bir destekçi. Kabus. Buradan katılmıyor. Viya zane diveçe diyor ki işte hediye. Bana diyor ki sana hediye gelmeyecek iki K. Diyor de hazar kesni karıştırmaz ki babacı. Yiyorsa senin chatin atsın göreyim hadi. Yiyorsa atsın bir baynayı göreyim hadi.
Lan boş kon- Oğlum atarlar bana, atarlar.
Sırayla gidelim.
Bana atarlar. Bak bana atarlar. Tamam mı? Bana atarlar. Her türlü atarlar. Her türlü atarlar. Her türlü atarlar o balinayı bana. Tamam mı? Her türlü alırım ben o balinayı. on bir bini de alırım. Seni burada patates ederim.
Al da göreyim. Yi- Yiyorsa atsınlar göreyim. Ne almışsın? Hiçbir şey de alamıyorsun. O kadar boşsun ki gözümde.
Üç tane gül alabilir miyiz canlar? Rica ederim.
Üç tane, üç tane gül var mı?
Üç tane gül alabilir miyiz arkadaşlar?
Her hayratın. Hayratın ne var no serçavara sekato. Üç sehaf gülenin.
Üç tane gül alabilir miyiz?
Üç tane gül var mı arkadaşlar? Arkadaşlar üç tane gül var mı?
İlhan Güzel hoş geldin. Üç tane gül arkadaşlar. Bordo bereli. Sağ ol. İki tane daha gül arkadaşlar. İki gül daha chat. İki gül daha arkadaşlar. İki fark.
Şükran. Serçavara sahbı.
İki tane daha gül arkadaşlar. İki tane.
İki tane gül var mı? Dahaf gülenin.
Baran'ım son bir gül.
Dahaf gülenin ne var o?
Son bir tane. Baran. Sağ ol kardeş. Baran. on bir bin almamız için balina atmamız lazım. Baran burada bak hediye atıyor bana. Bordo bereli.
Vedat Kero keseniz alız. Baran yiyorsa yiyorsa on bir binimi alıp hadi bir bayna atsın hadi göreyim. Yiyorsa alsın.
Baran'ım.
Özür dileyeceğim be.
Baran'ım kırma beni. Bir balina istiyorum kardeşim senden. Şu on bir bini alalım Barancığım. Senden rica ediyorum kardeşim.
Baran kurbana mı be ve yiyorsa atsın. Hadi belediye de söyle yiyorsa atsın hadi. Benimkilere fakir diyorsun ya madem zenginsin seninkiler atsın hadi. Hani ben kezbandım. Bana kezban diyorsun yirmi dokuzdasın.
<coughs>
Ya gerçekten bana kezban diyor yayında yirmi dokuzda ya. Şu an kimsem yok kezikliyor da.
Arkadaşlar ya,
Onda da kimse yok abi. Onda da kimse yok.
ya sen ne kadar boş bir kadınsın sen ya.
Ezikliyor.
Sen ne kadar varoş bir kadınsın sen. Ne susmak bilmeyen bir kadınsın ya. Seni alan yandı ya. Oo, konuş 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 başımızın etini yedin ya. Varoş. Öne geç adam gibi hediye al da konuş. O zaman diyeyim ki helal olsun adam gibi hediye attılar buna. Ya bir tane gül alıyor böyle vır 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 vır.
Teşekkür ederim.
Bu nedir ya, başımız art.
Kabus burada ya.
Kabusun attığı şu gülleri kurban ederim. Bak yüz elli dört jeton attı bana kabus. Kabus teşekkür ediyorum.
Kabus kim lan?
Kudret razı be.
Kabus kim lan?
Allah razı olsun.
Arkadaşlar hadi chat.
Bak.
Bordo bereli bir balina.
Kabus gibi üstüne çöker. Ben sana söyleyeyim. Bak adam burada.
Ne atıyor oğlum sana?
Bordo bereli yiyorsa boy bayını alsın da alsın.
Ne atıyor? Ya ne atıyor sana ya? Aa, sanki balinayı bize değil de onu atmışlar.
Ya beni hemcinslerin yanında niye küçük düşürüyorsun ya?
Ya ne kadar varoşsun sen ya?
Bak sinir etme.
Aa!
Sana ne, sana ne gelmiş? Sana balina mı gelmiş? Emre sen kendini ne sanıyorsun? Sana mı gelmiş?
Atın şu balinayı da susturalım şunu ya arkadaşlar ya. iki yüz kişiyiz ya. Bir balina gelmez mi canlar?
Yiyorsa atsın.
Bir balina gelsin de şunun on bir winini alalım arkadaşlar.
Yiyorsa atsın hadi göreyim. Yiyorsa atsın.
on bir winini alalım arkadaşlar.
Sakın senden önce bana gelmesin mi? Boş yapma. Kirpi.
Ben senin şu tipine, senin şu tipine gelse gelse anca, senin şu tipine gelse gelse anca bir tane konfeti gelir.
Sıkıysa sana atsınlar. Hadi yiyorsa. Yiyorsa atsınlar Emre.
Onu da öp elini başına koy. Konfeti gelirse de yani. Tamam mı? Son arkadaşlar rica ediyorum. Bakın on üç saniye. Bir balina atarsanız winleri alıyoruz arkadaşlar. on bir tane win'i bir balina atarsanız alıyoruz. Hadi be, yok mu kimsemiz be? Lan vurun lan. Şu anda atın lan. Lan şu anda atın lan. Ankaralı olmaz. Hayır Ankaralı bir çayı alamayız abi. Bir çayı alamayız Ankaralı.
Bir balina yiyorsa atsın. Alsın o binleri. Yiyorsa o aça söyle. Kralı varsa, adamı varsa gelsin.
Lan düzgün konuştan açma.
Öyle konuşarak olmuyor abicim. Olmaz öyle. Ben istemiyorum. O amcalara, dayılara söyle. Yiyorsa gelsin hadi. Bir balina atsınlar da atsınlar ovunu hadi. Omid burası e, evlenme programı değil Omid abi. Tamam mı abi? Almanya selam.
Arkadaşlar bir tıklar mı?
Serpil diyor ki kimse yok yayınında diyor. Bir seveni yok diyor. Serpil diyor ki boşuna beklemesin, ona bayına gelmeyecek. İki çarpı Ömer.
Ankaralı An
Allah'ın Ömer'i tanıdın mı? Ömer, Ömer'i bilmiyorsun, kafana atacak.
Ömer kim lan? Ha tanıdım. Aç bir tane Ömer vardı.
Tanımıyorsun.
Tanıdım tanıdım. Aç böyle açlıktan ölecek nefesi kokuyor. O Ömer'den mi bahsediyorsun?
Ya kurban ol ona.
Tanıyorum onu.
Ömer nasılsın? Kes sesini, aç değil o.
Tanıyorum tanıyorum. O aç Ömer'i tanıyorum.
Seninki ne yapmış? Hani berelini atıyordu? Hani dışarıdayken bir buçuk K vurmuştu.
İki katı arkadaşlar.
Ya.
iki katı. İki katı chat. Canlar bir vurun be.
Bu hangi Baran? Bir tane Baran gelmiş buraya. Bu seninki değil değil mi? Arapça yazmış.
Baran kim ya? Hangi Baran?
Arapça yazmış. O değil herhalde.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Ne bileyim, tamam.
Benim dostum benim yanım.
Ene ve sellem şükran.
Benim, benim dostum benim yanım.
Ene بعرف عربي ama şöyle şöyle بعرف نسيت falan. Ya bir sus, senin dostun kim var ya?
Ya
Geldiğinden beri bir Allah aşkına ya.
ya bırak da biraz da biz konuşak ya.
Bir bayını alamamış bana diyor.
Aa!
Tam sustum ben abi, konuşmuyorum. Sonra bana konuş deme.
Hadi hoş geldin.
Tamam mı? Susuyorum ben. Sen konuş. Biz konuşmuyoruz hadi.
Ama ama sen Allah sırayla konuşalım abicim.
Abi lafımıza
Konuştuğunda böyle yap. Sesler karışıyor.
lafı ağzımıza tık.
Ay yine bak bırakmıyor. Hep bana söylüyor. Ama sen de tıkıyorsun. Aynı anda konuşuyoruz. Emre olmaz ki. Ben de insanım ya. Bir konuşunca bir böyle yap.
Oğlum okulda mıyız böyle yapayım? He? Okulda mıyız biz böyle yapacağım? Bir sus, çenen tutulsun ya. Hiç susmuyorsun ki. Hiç susmuyorsun yani. Çıldırtıyorsun beni, delirtiyorsun yani. La bırak da biraz da biz konuşak ya. Hep ben, hep ben, hep ben. Allah Allah. Ya biraz sus ya.
Ömer Gül yok mu?
Rabbim nasıl bir çene vermiş buna ya.
Beni,
Allah anana babana yardım etsin.
beni küçük düşürüyor.
Evdekilere yardım etsin.
Beni kız, beni kızların yanında küçük düşürüyorsun, tamam mı? Erkeklerin yanında küçük düşürüyorsun.
Ö- öne geç, adam gibi hediye at.
Kalp kırma bak.
Adam gibi hediye atsınlar konuş. Ben susmazsam adam değilim. Susmazsam adam değilim. yetmiş iki puanla ne konuşuyorsun? Ne anlatıyorsun sen bana ya?
Kapı çalıyorsun.
Ne yapacağız? Kalk.
Abim geldi ya. Anne. Kiye? Tamam anne. Abim geldi.
Ne yapacağız şimdi? Abim mi geldi? Ne yapacağız şimdi? Yayın yapamayacağız desene. Kapat o zaman. Abin mi geldi?
Abim.
Beni, beni görürse bir şey der mi? Kızar mı bana?
Sen dua et abim geldi. Sen dua et abim geldi.
Ha. Beni görürse kızar mı abin?
Seni var ya. İzle izle Ömer burada.
Bana kızar mı?
Ömer burada. Sus izle izle. Ömer burada bak. İzle gör bak.
Tamam da abin geldi. Ne yapacağız şimdi? Yakalandık.
Gö- Görmedi.
Arkadaşlar bir tıklayın.
Yiyorsa hadi balina atın. Balina atın. Hadi atsınlar da göreyim ben.
Gelecek. Arkadaşlar bir tıklayın abi. Abisi geldi.
Niye alamıyorsun? Alamadığın şeyi bana diyorsun.
Anam geldi.
Bak Ömer burada.
Annem geldi. Bak şimdi annem burada. Görürse beni bu şekilde basılırsam çok büyük sıkıntı. Annem geldi. Sessiz olur musun? Annem geldi. Bak annem geldi. Babam da şimdi birazdan gelir. Biraz sessiz ol ya.
Yemin ederim abim geldi. Sus.
Vallahi.
Konuş. Konuş. Hadi konuş. Hadi. Hadi konuş.
Arkadaşlar bir tıklar mısınız? Tıklayın arkadaşlar.
Hadi konuş.
Tıklayın arkadaşlar. Tıklayın arkadaşlar.
Eziko. Tipsiz. Kirpi. Hangi adam sana bana atsın? He? Sen beni ezikliyorsun da kendi tipine bakıyor musun? Ben seni beğenmiyorum.
Ne bakıyor musun? Sen kendi tipine bak.
Giyinmeyi bilmiyorsun. Kirpisin.
Ulan sen varoş nedenden kalma kıyafeti giymişsin, hediye bekliyorsun.
Bir Burak Özçivit'e, iyi ki bir Burak Özçivit'e benziyor ha. İyi ki bir Burak Özçivit'e benziyor. Ya benzese ne olur, saçlarını dikmiş. Şu tipe bak. O nasıl bir saç?
Sen ne biçim giyiniyorsun? Giyinmeyi öğreteyim sana.
Yok. Ulan senin gibi giyineceksem hiç giymeyeyim lan. Sen, senin yanına gelsek bizi varoş gibi giydirirsin lan sen. Varoş gibi giydirirsin lan sen bizi. Abin geldiyse sonra yayın yapalım biz. Bu son, bu son P K'mız olsun.
Size kurban olsun.
Abin gelmiş son P K.
Abim geldi ya. Yemin ederim abim geldi. Ben de hoş geldin diyeceğim hatta.
Sonra yapalım.
Ben kapatıyorum. Sonra yaparız, tamam.
Hadi bay bay.
Tamam.
Zübeyde hoş geldin. Kimlere kurban olayım Ferdi? Dizi teklifi çok geliyor da oynamayı düşünmedim. Dizi teklifi çok geliyor, oynamayı düşünmedim.